Bütün bütün Sevgililer Günü kostümlerini göstereceğim size. Şimdi sıralarımı gösteriyorum. Hadi başlayalım. Ultileri göstereyim, hem de vuruşlarını göstereceğim yine.
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Al dudaklar mor sümbüller, öyle de güzel, ince de belli, ince de belli. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden beriden bakış atma, ah yerimde duramam. Ah yıkadım kuruttum çarşafı, serdim ipek yorganı. Ah günahı sevabı boynuma, gel bu gece koynuma.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin
Arkadaşlar şimdi sıralamaya geçeceğiz. Zaten altı tane var. Altıncı kesinlikle oyuncak bebek Jessie. Oh, hoşuma hiç şey, hoşuma gitmiyor. Kendisi zaten bir ender kostüm. Beşinci sırada da ay Avcı Ken var. O da bir, bu da bir ender kostüm. Hoşuma gitmiyor. Bok gibi yapmışlar seni. Bu daha güzel bak. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hemen bir alayım ben. Erkek adam hemen alar kardeş. Arkadaşlar hoş, çok hoşuma gidiyor ya. Çok güzel. Sevgililer günü nereden bulmuşsun? Dördüncü sırada da El Karazo mu? Corazo diyeceğim ben buna. Corazo. El Corazo diyeceğim. El Corazo. Hiç sevmiyorum. A P Onur anasını sekmişsiniz. Deliğinden çıkartmışsınız. Amına sokmuşsunuz resmen. bir, iki, bir, iki, üç. İkinci sırada da Şıklı. Şıklı. Hoşuma gitmiyor. Götüne sokayım.
Altı, altı, beş, dört, üç. Bu da iki arkadaş. Aşk Meleği Piper. Piper'a yakışan bir kostüm ama benim gözümde kötü. Gerçi gerçeği daha güzel benim için. Birinci sırada Aşk Poco diyeceğim buna ben. Bu daha hoşuma gidiyor. Çok güzel. Pek ağzına çiçek sikiyor. Çiçek. Bay bay arkadaşlar, çiçek. Çiçek sikmeyi biliyorsanız bana gönderin.